Güleyim azıcık.
Beyler bakın mid vardı.
Öldüm, öldüm, mermi değiştiriyor.
O middeki adam rushlıyor. O adam o middeki adam C T gelip götten girecek Barış'a.
Evet. Aynı.
Oy, nasıl girecek peki, biraz daha anlatsana.
Anlatmasın daha, yoksa kaybedeceğiz.
Hayır yanlış.
Tamam hocam.
Kubilay'da da akustiklik başladı.
Aa, amonyum. Vallahi amonyum. Annene dedim abla amonyum lazım, üstüme işedi.
Gerizekalı.
İsyan ha?
Ananı avradını baba! Ya ölüyordu kanka, çok az kaldı ya.
Şey ya, baban evde mi?
Hayır ya.
Baban evde mi?
Hayır değil. O yüzden bu kadar.
Annen evde mi?
Değil, hiç kimse değil ya. Of ya.
Her zaman giderken.
O neydi? Aha.
Yine, yine mi Ataberk ya?
Ataberk ahlama.
Yeniden yazılıyor bugün.
Harbiden. Klip alalım bari.
Yusuf sağda harita kullananlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani bir tık weakler değil mi?
Sağda harita kullanan marketten salça alanla aynı klasmanda.
Bir tık- Yani bir tık weakler sanki.
Marketten salça alan. Amına koyayım, bloklama Barış.
Bloklamıyorum ki. Duvardan blok yedin amına koyayım.
Sus ya. Sus ya.
Lan dur.
Korkudan blok yedim ben amına. Amnezya.
Var grup Mercedes'te
Mercedes'te gez İstanbul'u. Beyaz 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 inekler inekler. Oh!
Ne oluyor?
Beyaz on iki, beyaz on iki. Alo.
Bir dakika.
Sığamıyoruz buraya. Ölüm gelir ani. Beyler kopun.
Dünya fani, dünya fani.
Abi ne oluyor bana? Beni izle.
Sonsuz tatil, sonsuz tatil.
Sonsuz tatil.
Karakterde mi tasarlanıyor?
He. Tabii oğlum.
Ölmedi. Ölmedi.
Ölmedi oğlum herif.
Nereden tasarlayacağım karakteri? Kostümlerden mi?
Aa, Lan kel kafam çıktı yine.
Evet evet oradan. Ha öldü.
Lan ne oluyor?
Ben çalıştık öldü.
Aa, what? E
Uçuyorsun. Uçuyorsun.
Yo, vuruluyorum şu an.
Poposuna vuruyor.
Beyler şaplaklandım, çok fena şamar olanına döndüm ya.
bırak,
Of. Ya. Bok gibisin. It means you're shit.
It's, it's so hard. It's so
Западный бук.
Book. Rocket.
Bok. Oh.
Bok.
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 Forest half gold.
For real?
Japan Team four map bit.
Afganistan map'i var en altta.
Var mı?
Evet.
<laughs> Oha. For a bombastic game.
Aman aa ben biliyorum burayı ya. Hayalet kovalıyor burada.
Aa bu ne?
Aa biri ölmüş.
Baymışlar adamı.
Abi iyi misin?
Yok yok iyi iyi.
Ölmüş mü?
İyi iyi maşallahı var.
Çok pis baymışlar herifi.
Benim içecek bir şeyim kalmadı. Aa orada duruyor. Bence so sağ, şey sola doğru koşmamız lazımdı.
İmkansız.
Barış.
Oradan geçemeyiz Orhan.
Koşarız. Birimiz en azından koşarız.
Hayatta olmaz.
Hazır mısın?
Hayatta koşamayız.
mısın?
Bence ileri koşmamız lazım Orhan.
mısın?
Allah.
Koş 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 koş. Koş koş.
Oradan da bir tane çıkıyormuş şimdi.
Çok kötü olur.
Ya aynı anda koşacaktık geçecektik.
Aa Lios Lios.
Allah Allah yapma ne yapıyorsun? Allah kahretsin.
Ne oldu lan? Oğlum gidin alın adamı ya.
Nasıl alacağız oğlum adamı?
Aşağı düştü herif.
Bir dakika benim Ses ayarım.
Düşmemiştir. Gidin ortaya kadar bakın bakayım.
Beyler.
Efe. Alo. Rahmetli.
Tamam oğlum gelin gidelim, alamayız adam aşağıdan. Buluşacağız artık bir yerde.
Hadi gidelim o zaman yürü.
Hadi gidelim.
Hadi ışığım yok benim.
Ananı avradı ne oluyor?
Ses bozuldu o neydi?
No. Lan biri var ya.
Erkeksi çığlık geldi. Tamam. İyi anlar yaşamıyor.
Nasıl şişlediler.
Hadi gidelim bekleme yapmayın. Ciğer.
Abi adam. Any last words? <laughs> Twerk yapıyor.
Oğlum kare çok uzakta, ben aşağıdan giderim ya. Biraz Emre'yle.
Gel kanka. Ha seni her pompalıyla bekliyorum ha.
Oo şatkolu var.
Oy, pompalıyı çekiyorum.
Ortak sana vuracak, sana vuracak.
Adama vur, adama vur.
Kaçıcı eğer şey yaparsa
Sen kimse ölmez.
Pompalıyı çekiyorum, adama vuruyorum da. Ay zombi ne güzel gidiyor.
Adama vur adama.
Ay aynen adama vuruyorum da.
Bu oyunda niye her şey çok yavaş gerçekleşiyor ya? Şey kısmı o kadar yavaş ki.
Niye biliyor musun? Kanka niye biliyor musun? Çünkü yarrak gibi bir oyun. <laughs> Aha Anka Manka beni grubuna davet et.
Aptal köylü senin. <laughs> Ultra zenci oğlum arena bak. <laughs> Profesyonel köle lan herif.
Aha Orhan, Orhan light skin beyler gökten yiyormuş Orhan.
Herkes burada, herkes burada.
Light skin amına
Orhan'a bak pusuyor.
Light skin kanka, light skin.
Tamam mı? Herkes burada mı?
Tarafa da yakın bıraktım kendimi.
Alfa duruş, Aren'deki pussy duruşu peki amına koyayım.
Ne alakası var? Or
Beyler bug yapmasa bile.
Valla vur vur vur.
Yoruldu kanka.
Bayıldı kanka.
Benim, benim, benim yılan yoruldu.
Vur oğlum vur.
Kalk dedim.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Vurmuyor lan. Ben zırh yenilemeyi unuttum.
Neyli, neyli dedin şey Yötün?
Değil demedim, yukarıdan geliyor dedim. Buzlu araziden Sonunda be.
Beyler size bir şey diyeyim mi? Bana Aa bu gece gelmiyorlar. Gel bu gece gel <laughs>
Ya bu gece gel ya bu gece gel.
Ulan baş, başka bir şeyle uğraşıyorum. Ben söyleyecektim ya. Allah kahretsin, kaçırdık. Ova ne oldu yarra? Yarra.
Yok burada aynen.
Beyler dünyadan aşağı düşersek ne oluyor? Düşebiliyor muyuz acaba?
Dene bakayım kanka.
Hayır hayır hayır. Yok boş ver, ben almayayım.
Oğlum Yusuf tek atıyor lan.
Kanka adam çekiç yaptı kanka.
Beyler neredesiniz amına koyayım?
İlerle ilerle tek.
İlerliyoruz.
Yusuf öleceğim Muhittin.
Ya, Ay Yusuf kaç kaç kaç.
Aaaa dünyadan aşağı düştü.
Öğrenmiş olduk kanka.
Tamam çok gülmeyin lan.
Tek, tek nine'ı duydum. Glue almaya çalıştım. Ya! Aaaa! Ne oluyor oğlum?
Kubi al, Kubi al, Kubi al.
Long.
Kubi gel. Kubi Kubi.
Oha.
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 Ruhunu bıraktı. Vur vur yeri vur. İlerideyim. Baba fasulye. İlerideyim vur. Adamları bozuyor. Oo, Dog gaming. Kuş kuşum. Aa kuşum kafesten kaçtı böyle. Gir oğlum içeri. Gir oğlum içeri. Aa!
Aha finish var.
Bu vuruşa tepki bektedir.
Aa Vortex'e bak.
Lan sağ tıkla bana vurduğunuzu söylemediniz.
Ha. Kanka hamile kaldım ben.
Kanka. <laughs> Kilozun çok komik lan. Jaguar temalı.
Bakayım.
Tabii oğlum.
Bakayım.
Şey, <laughs> yatakta korku salon.
Oo.
Panter panter.
Yusuf birisi ölünce nasıl çıkıyor gördün mü hiç? Bak. Vortex'e bak.
Fuck. <laughs> Hastaneden yeni çıktı. Oo, dona bak lan, çok iyi. Aa, leoparlı donu var lan.
Yusuf. Koş. Buradayız.
Koş yetişemeyeceksin Yusuf. Koş. Almayın almayın almayın. <laughs> Yusuf sıramı kaçırdı kanka.
Çok komik tip ya.
Evet, S S'yi on iki yıldır ka- kaçıran Nazim.
Ah be abi.
Aa Zvay aç Zvay. Ha. Bütün şampiyonlar açık değilmiş sende. Büyük hata.
Hepsi açık oğlum bende.
Yok o, o zaman niye Mundo geldi? Zvay gelmesi lazımdı. Zvay aldın mı?
Kanka Mundo'su da açıktı zaten.
Açık açık.
Oğlum.
Yeni gelen.
Zwei drei vier fünf amına koyayım. Allah Allah.
Huawei miydi? Huawei işte ya.
Huawei kanka.
Huawei
Aynen.
Aynen
Zwei drei kardeşim aynen.
Aynen, <laughs> Huawei işte oğlum.
Huawei.
Buraya
O eşek. Öşek buldum.
Aha öşek öşek.
Öşek.
Ne oluyor lan?
Eşeği öldürmeyin, eşeği öldürmeyin.
Ne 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 ne?
At öşeği.
Shift basıyor.
At at öşeğe sikiyor öşeği at at.
Oğlum ne oluyor lan? beş saniye önce geldim. Allah Allah.
Eşeği var.
İlk ilk o what the fuck man?
Her zaman.